Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang'in devamını çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Bir de ücretsiz sandık diye bir şey var. Tıklayalım. Ne vardı? Ekip, savaş puanı, fiziksel amblem parçası, büyü amblem parçası, sihir, sihir tozu. Okunmuyor. Çok yazıları benim okuduğum şeyleri görüyorum. Arkadaşlar bir de videoya başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen arkadaşlarınız varsa eğer burada Elif Maci diye yazıyorsunuz, yani burada arkadaşlar yürüyorsunuz. Bakın nereye göstersin. Bakın arkadaşlar. Şurası, şurada bir kişi gibi bir şey var ve artı var yani. Oraya tıklıyorsunuz. Burada isim ve ad girmek için dokun yazıyorsunuz. Buraya Elif Maci yazıyorsunuz, atıyorum. Ondan sonra burada ismi ara diyorsunuz. Yalan ben yazmıyorum şimdi. Burada aradığınız kişi çıkıyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi Fibonacci falan filan var burada. Tam burada. Çıkıyor ve orada burada takip et yazısı var. Bakın. Takip et'e tıkladığınız zaman arkadaşınıza mesaj gidiyor. Yani arkadaşınıza mesaj gittiği zaman Mobile Legends Bang Bang'e giriyor mesela. Söylediğinizde o yanındaysa. Mobile Legends Bang Bang'de ise orada zaten Elif Maci size mesela takip etti. Geri takip et yazıyor. Orada tıklıyorsunuz. Geri takip ettiğiniz zaman arkadaşlar burada işte bunların isimleri çıkıyor. Ve burada eğer böyle yeşilse bunlar, yani burada yeşilse buradan onlara davet atıyorsunuz ve o daveti kabul ederse eğer onunla beraber oynayabiliyorsunuz. Neyse, konumuz bu değil şimdi. Lobiye dönelim şimdi. Elimize başlayalım o zaman biz. Bismillahirrahmanirrahim. Elimiz çok güzel olacağına eminim. Gerçekten heyecanlıyım. Ay, şuraya bak. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya fotoğrafı? Ay bir de bizde olması iyi oldu. <laughs> Bizde olması iyi oldu.
9, 8, 7, 6, 5, 4. Yine gitti. Bekliyoruz. Hadi siz de ikiniz de girin. Ay birisi de PUBG hayranıymış bakın. PUBG. Ben de hayranıyım. Güzel. Hadi bas arkadaşım şuna. O taraf arkadaşlar şu alttaki şey tıklayacak yani bu. Yok ya, hep böyle oluyor. Hadi. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben Ay, bundan sonra konuşmak istemiyorum. Çok çözüm istiyorum. Alice var ya arkadaşlar. Çok kötü oynuyor. Ama ben her zaman yanına güzel oynuyorum. Evet. Evet, Alevi yayın. Ne yapalım? Arkadaşlar ben de Layla uzman. Mia da uzman. Tek Alice değil. Yani bende bunların bütün ikisinin de bütün karakterleri var. Yani kostüm şeklinde olanları. Puh. Layla'yı görseydiniz ben şimdi buna taşlardım yani.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Ve kötü
All troops deployed!
Acayip kötü biri çünkü. Kaybedeceğimiz zaten kesin. Yani ben size söylüyorum arkadaşlar.
Sonra yerleri de.